Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Çağdaş Cam ve Sümer Varlık Yönetimi kaç lot düşer? Daha önceki en son halka arzlarda kaç kişi başvuru yapmıştı? Buna göre bir tahmin yapmaya çalışacağız sizler için. Kaç lot başvuru yapalım? Her ikisini de tek tabloda sizlere göstermeye çalışacağız. Şu anda Sümer Varlık Yönetimi SPK onaylı izahnamesi ve fiyat tespit raporu belli olmadı. Onu mutlaka şimdiden belirtmek lazım. Ama büyük ihtimalle orada da halka arz Perşembe ve Cuma günü gerçekleşmiş, Perşembe ve Cuma günü gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Bu her iki halka arzda tamamen eşit dağıtım, tahtadan satış olduğu için halka arzların sonuçları ikinci gün sonunda saat 6.30 18.30'da belli olacak. Biz de yine geleneksel olarak yaptığımız gibi, önceki halka arz sonuçlarında yaptığımız gibi halka arz sonuçlarını saat 18.30'da canlı olarak sizlere iletmeye çalışacağız, açıklamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi Çağdaş Cam'a ve Sümer Varlık Yönetimi başlayalım. Her iki halka arzda SPK onaylı izahnameye göre tamamen eşit dağıtım. Sümer Varlık Yönetimi de eşit dağıtım olacaktır zaten. Dağıtılacak lot miktarı Çağdaş Cam'da da 42 milyon lot, Sümer Varlık Yönetimi'nde 28 milyon lot dağıtılacak. Bir lotun fiyatı Çağdaş Cam'da 20 TL, Sümer Varlık Yönetimi'nde ise 22 TL olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Son halka arz 1000 biliyorsunuz arkadaşlar. 1000 akıllı şehirlerde halka arza 280 bin kişi civarında bir katılım olmuştu. Burada halka arza 280 bin kişi civarında bir katılım olmasına rağmen herkes istediği kadar lot alabilmişti. Yani burada 5 milyonluk isteyen de 5 milyon lotu almıştı. 1000 de hatırlayalım, zaten biz de yüksek miktarda halka arza başvuru yapmıştık. Onu da söyleyelim. Şu anda geldiğimiz noktaya 1000'e baktığımızda hani insan aklına keşke aldığımız lotları satmasaydık diye geçirebiliyor. Maalesef hani uzun bir süre tutamıyoruz halka arzları. Şu anda 1000 137 lira 68 kuruş ve tarihi zirvesinden de kapattı. Yani burada 91 TL idi diye yanlış hatırlamıyorsam halka arz fiyatı 91 TL'den halka arza giren, hatta halka arzdan hemen açıldığı gün aynı gün 85 liraya kadar da 84-65 liraya kadar da düşmüştü diye hatırlıyorum. Burada 1000'i 137 lira 60 kuruşa kadar tutan bir kişinin şu anda neredeyse %45 kadar bir karı var diye tahmin ediyorum burada. İyi bir kar. Hatta %48, %50 kar gibi karşımıza çıkıyor. Gerçekten iyi bir kar rakamı. Baktığımızda 280 bin kişilik bir başvuru olması durumunda yaklaşık 300 bin desek biz buraya. 300 bin geleceğini de en az tahmin edebiliyorum. 300 bin gelir diye düşünüyorum. Çünkü uzun süredir bir halka arz gelmiyor. Ben de çok merak ediyorum bu halka arza kaç kişi başvuru yapacak. Burada 300 bin kişi başvuru olması durumunda Çağdaş Cam'da 140 lot 2800 TL'lik bir tutar. Sümer Varlık Yönetimi'nde ise 300 bin başvuru olması durumunda 93 lot 2046 TL. 350 bin kişi başvuru olması durumunda Çağdaş Cam'da 120 lot 2400 TL. Sümer Varlık Yönetimi'nde ise 350 bin başvuru olması durumunda 80 lot 1760 TL'lik bir hisse düşer. Peki 400 bin kişi başvuru olması halinde Çağdaş Cam'da 105 lot 2100 TL'lik hisse düşer. Sümer Varlık Yönetimi'nde 400 bin kişi olması durumunda ise 70 lot 1540 TL düşer. Çağdaş Cam'a 450 bin kişinin başvuru yapması halinde 93 lot 1860 TL hisse düşer. 450 bin kişilik başvuru yapması durumunda Sümer Varlık Yönetiminde ise 62 lot 1364 TL'lik hisse düşer. Peki 500 bin kişi de 84 lot düşer 1680 TL. Sümer Varlık Yönetimine 500 bin kişi başvuru yapması halinde ise 56 lot 1232 TL'lik hisse düşer. Şöyle baktığımızda Çağdaş Cam'da yorumlar olumlu yönde. Çağdaş Cam'a birazcık daha fazla yatırımcı katılacakmış gibi görünüyor. Çünkü bunun sebebi de Sümer Varlık Yönetimi'nin faizli sektörde yer alması ve faiz hassasiyeti bulunan kişilerin buraya yatırım yapmaması ve Çağdaş Cam'da birazcık finansal tabloları yatırımcılar beğenmiş gibi görünüyor. Ben de beğendim. Hani buradan açıklamak isterim. Ben de finansal tablolarını beğendim şirketin ama ben her halükarda burada 500 bin kişinin üzerinde bir yatırımcı grubu, her iki halka arzda da 500 bin kişinin üzerinde bir yatırımcı grubu beklemiyorum. Yine son tahminlerimize bakacağız. Yine anket yapacağız. Yine son tahminlerimiz değişecek mi? Sizlere gün gün söyleyeceğiz. Bu halka arz tahtadan halka arz olduğu için maalesef göremiyoruz gün içerisinde. Ama ben en fazla 500 bin kişi, bakın bunu en fazla 500 bin kişi başvuru yapar diyorum her iki halka arza. Yani 500 bin kişi olması durumunda 1680 1232 TL. Bunu yaparsak ne yapar? 2000, 3500, 3000, 3500 liralık bir başvuru olarak görünüyor. Ama daha az gelebilir. Yani en fazla 500 bin diyorum. Yani burada 300 bin kişilik bir başvuru da gelebilir. 300 bin kişiye burada yatırımcılara 5000 lira veya 6000 liralık bir Talep girmeleri gerekecek. Ama burada ihtiyatlı olması açısından ben sanki her iki halka arza da 3000 liranın üzerinde bir başvuru yapılmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Evet, mutlaka kanalımızı takip edin. Sizlere faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Bizimle kalın. Bol kazançlar.